Cihan Hançer'i evde bulamayınca çok kızdı. Cihan Ertuğrul amcanın evine gitti ve Hançer'i eve götüreceğini söyledi. Hançer'in Cihan'a gerçeği söylemesi için doğru zaman geldi. Hançer'in Melih'ten boşanacağını öğrenen Fadime ve Mukadder Hançer'e iftira attılar. Mukadder Hançer'e hakaret etti. Mukadder Hançer'e saldırdıktan sonra Fadime Hançer'in yaralandığını görmek için bekledi. Mukadder Hançer'e gitmesini istedi. Hançer sessizce evinden çıktı ve Ertuğrul amcanın evine gitti. Cihan, Mukadder ve Fadime'ye güzel bir ders vermelidir. Siz de benim gibi düşünüyorsanız yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Hançer Cihan'a gerçekleri söylemekten korkuyor. Gerçekleri Cihan'a söylerse onu affetmeyeceğinden korkuyor. Ertuğrul amca Hançer'le konuştu ve Hançer'in Cihan'la konuşmasını ve aralarındaki olayların sonucu ne olursa olsun söylemesi lazım olduğunu uyardı. Peki arkadaşlar, sizce Hançer Cihan'a gerçekleri söyleyecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın.